An Sehl bin Muaz bin Enes el-Cuhani an ebihi. Bu zat babasından naklediyor. An Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Men qara'el Kur'an, kim Kur'an'ı okursa ve amile bima fih, ve içindekilerle amel ederse. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bir kişiden bahsediyor. Kim o kişi? Kur'an okuyan ve onunla içindekilerle amel eden kişiye. Elbise validehu yevmel kıyameti tacan. Onun anne ve babasına kıyamet gününde bir taç giydirilir. Allah Allah. Kur'an'ı Abdullah abi sen okuyorsun. Muhittin amcaya yazıyorlar. Anneye yazıyorlar, babaya yazıyorlar. Ona bir taç giydiriliyor, ona bir elbise giydiriliyor. Ve diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Dav'uhu ahsanu min dav'i şemsi fi buyuti dünya lev kânet fihi. Eğer bu tacın ışığı dünyaya böyle aksetseydi, dünyada güneşin evlerinize verdiği ışıktan daha fazla ışık verirdi. Başına giydirilen taç kardeşlerim. Artık nasıl bir elbise giydirecek Rabbimiz? Ve sonra dedi ki, فَمَا ظَنُّكُمْ بِالَّذِي عَمِلَ بِهِ. Siz ne zannedersiniz dedi, ne düşünüyorsunuz? Kur'an'la amel eden kişinin mükafatı hakkında dedi. Yani onun annesine babasına bu işe sebep olduğundan dolayı, öyle bir hayırlı evlatı değil mi, yetiştirdiği, o güne getirdiğinden dolayı. O ameli yapmamış ha, sadece evladı yetiştirmiş. Cenab-ı Hak ona böyle mükafatta bulunursa, acaba o Kur'an'ı okuyanla ve onunla amel edene Rabbimiz nasıl bir mükafatta bulunur? Değil mi? Bir kıyas yaptırıyor. Ona bu veriliyorsa buna ne verilir? Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Allahu Ekber ya. Şu hadisi de alalım kardeşlerim. Bu hadisi de Ebu Hureyre ve Ebu Said radıyallahu anhuma ikisi de naklediyor bu hadisi. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Yugalu li sahibil Kur'ani yevmel kıyame. Kur'an okuyan kişiye kıyamet gününde denir ki, ne denir? İkra, oku denir. Varqa ve yüksel denir.
Fe inne menzileteke inde ahiri ayetin tekra'uha. O kişinin yükseleceği meskenin, menzilin son noktası o son ayeti okuduğun yer olacaktır. Kardeşlerim, Kur'an Allah'ın kitabı. İsmi azamdan diyor üstadımız. Her ismin mertebe-i azamından, alemlerin Rabbi ünvanıyla bir konuşma. Kimle konuşuyor insan? Kimle konuşuyor Rabbimiz? İnsanla konuşuyor ya. Allahu Ekber. İnsanı muhatap alıyor. Bir tenezzülat-ı ilahiyedir bu. Onun konuşmasıyla müşerref olmak, onun hitabına mazhar olmak. Ama o kitabın sayfalarını açmamak. Bak daha önceki derslerde de dedim. Vallahi insan günah işlemesine falan gerek yok ha. Kur'an'ın sayfasını açmaması yeter ona günah olarak. Önemsememektir ha. Sen göndermişsin de ben hayatı kafama göre yaşayacağım demektir. Kardeşler, bizim hayatımızı Kur'an tanzim eder. Bizim Kur'an'la nasibimiz, değil mi? Kur'an'la iştigalimiz çok olacak. Bak orada iki tane hatim listesi düzenlendi. Tabii bu okuma aşaması, değil mi? Onu okuyacağız ki onun tefsirini okuyacağız. O ince manaları, değil mi? İçindeki o hakikatleri alacağız. Sen Kur'an'ın nuruyla bir hayat yaşamak istiyorsan Kur'an nurunun altına gireceksin. O nurdan süzülen şu eserlerle, şu Risale-i Nur'larla çok iştigal edeceğiz. Edeceksin ki o cereyanda olasın. Yoksa karanlık zulmat basacaktır kardeşler. Ondan sonra sıkıntılar, dünyadaki sıkıntılar. Ki o sıkıntıların sebebi de nedir? Kur'an'dan uzak kalmanın bedelidir kardeşler. Ve o gün denecek ki oku hadi bakalım. Şimdi bir adam getirdiler huzura. Oku dediler. Ne okuyayım? İhlas'ı okudu. Değil mi? Kevser'i okudu, Fatiha'yı okudu, bir 10 tane kısa sureyi okudu. Okuduğu kadar yükselecek kardeşler. Şimdi bir Abdüssamed'i getirdiler, değil mi? Oku dediler. Hadi bir de o ağırdan ağırdan, değil mi? Bülent abi şöyle. Subhanallah. Oku bakayım. Kardeşlerim, hadisten şunu anlıyorsun. O günkü nasibin Kur'an'da, bugün dünyada Kur'an'dan olan nasibine bağlı. Bak Kur'an okuyan kişiye oku denecek. Hadi bakayım ezberimizde Kur'an'dan neler var? Kardeşlerim, o gün nereye çıkmak istiyorsak bugün o kadar çalışacağız. Mazeret var mı Abdullah abi bu konuda?
Ben yaşlıyım, benim hafızam işte şu bu. Ya tabii yaşın bir etkisi vardır ama vallahi ahirette sana oku denildiğinde, sen de şu kadar yükseldiğinde <laughs> diyeceksin ki keşke o gün hiçbir şey yapmasaydım, o kitapla yatıp kalksaydım, şunları ezberleyip yükselseydim diyeceksin. Bu mazeret değil kardeşlerim. Ben 50 yaşında, 60 yaşında hafızlar tanıyorum ha. Aşık olmuş, bir başlamış, Bismillah gidiyor ya. Onun için Kur'an'dan nasibimiz ne kadar? Sadece Ramazan'a hasretmeyelim ha bunu. Ufak ufak kendi alemimizde o surelerden ezberler yapalım bak. Ya bir namaza durdun, ne okuyacaksın namazda ya? Değil mi? Şöyle uzun bir kıraatla insan namaz kılmak istemez mi Bülent abi? İster. Ama gideceğim de bir Kevser suresi var, bir İhlas suresi var. Nereye gideceğim ben bunu? Kaç kere okuyacağım ben bunu? Kardeşlerim, o Rabbin huzurunda durmak şereftir. Bak, onun huzurunda durmak bile değil mi? Kur'an'da ne kadar nasibin varsa o kadar duracaksın. Adam bir azıcık ezberlemişsin, o kadar kabul ediyor Allah senin huzurunda. Çok Kur'an'dan nasibin olsa değil mi? Çok okusan çok duracaksın işte. Bu da bir nasip. Alemlerin Rabbinin huzurunda durmaktan daha büyük bir şeref var mıdır ya? Yoktur. Cenab-ı Hak kardeşlerim, Kur'an'dan <clears throat> şunu da alacağım. Bu da Hazreti Enes naklediyor bunu da. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, El Kur'anu gınan la fakra ba'dahu. Kur'an öyle bir zenginliktir ki ondan sonra fakirlik yoktur. Ve la gına dunahu, ondan başka da bir zenginlik yoktur. Kardeşim, Kur'an'ın kendisi zenginliktir. Kur'an'ı ele geçiren için fakirlik yoktur. Ondan başka zenginlik yoktur. Ne geliyor aklınıza? Başka bir hadiste Efendimiz ona diyor ki Allah bir kimseye kitabını ezberleme nimetini verse, o adam da kendisine verilenden daha faziletlisini başka bir kimseye verildiğini zannetse. Yani bir adama Rabbimiz hafızlık vermiş veya Kur'an'dan ezber yapıyor. Sonra o adam diyor ki ya şu adama daha çok verilmiş. Muhakkak ki o kimse nimetlerin en büyüğünü hakir görmüştür. Bela olarak o yeter. Kardeşlerim, Kur'an'dan sonra fakirlik yok. Ondan başka da bir zenginlik yok yani. Bak bizim dünyada da ahirette de zenginliğimiz neye bağlı? Allah'ın kitabıyla olan irtibatımıza bağlı. Bunlar bizim hani okuyacağım, ezber yapacağım, işte program yapın kardeşler. Programsız insan rüzgarın önündeki yaprak gibidir. Hep yapacağım der ama hiç yapamaz yani. Ya Bismillah de başla ya. Bir sayfayla başla, iki sayfayla başla. Ama başla bir yerden.